Onun ağlamasının bir sebebi var. Türkiye'de her 17 çocuktan birinde besin alerjisi görülüyor. Bu hiç de az değil. Peki çocuğunuzda besin alerjisi olduğunu nasıl anlarsınız?
Bebeğinizde döküntü varsa, egzama veya ürtiker görüyorsanız, sebepsiz ağlıyorsa, huzursuzsa,
İshal ya da kabızlığı varsa, dışkısı sümüksü ve kanlıysa.
Başka belirtiler de söz konusu. Eğer bebeğiniz özellikle beslenmeden sonra huzursuzsa, sık kusuyorsa, gazı varsa ya da büyümesinde bir duraklama varsa, keşke aklından geçenleri gerçekten okuyabilseydik.
Bazı belirtiler ise ne yazık ki daha korkutucu olabilir. Zor nefes alıp vermesi, sık nefes alıp vermesi, sesli soluk alıp vermesi veya öksürmesi. Hatta anafilaksi. Tüm bu belirtileri iki veya daha fazlasını birlikte görüyorsanız yapmanız gereken ilk şey, gelin lütfen, hemen bir uzmana görünmek.
Besin alerjisini oyun dışında bırakabilirsiniz. Yeter ki şüphelenin ve hızla harekete geçin.